Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir süredir bir distribütörlük meselesi var. Biliyorsunuz, takip edenleriniz görüyor. Firmanın adını görüyorsunuz, firmayı görüyorsunuz, yapılan işleri görüyorsunuz. Bunları bir şekilde biz aslında çok da reklamını yapmadan aslında sizlere gösterdik. Bunu fark ettim. Bu yüzden bir açıklama yapma gereği duydum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıldan beri çok fazla Avrupa seyahatlerimiz oldu. Sevda Hoca'nın da, benim de, Veysel Hoca'nın da, İrem Hoca'nın da hepimiz gittik gittik geldik, yani sürekli bunu yaşadık. En son gidişlerden birinde de yeni bir firmayla tanıştık. Bu firmanın çok fazla ürün seçeneği var. Kendi bölgesinde çok tanınan ve sevilen, tüketilen bir firma. Fakat firmanın ürünlerinden saçla ilgili olan ürünler Avrupa'da nedense çok dikkat çekmemiş. Ama biz bunu fark ettiğimizde Türkiye'de bunun çok güzel dikkat çekeceğini ve Türk erkeklerinin buna çok ilgi göstereceğini düşündük. Dolayısıyla firmayla kendi anlaşmalarımızı ve distribütörlük sözleşmelerimizi imzaladık. İmzaladıktan sonra tabii ki öncelikle bir kendi kimyagerimiz işte İrem'le, sonrasında işte Veysel Hoca'nın üzerinde deneylerle ve bununla birlikte birkaç kişi daha bu deneylerimize maruz kaldı ki firma bize zaten bununla ilgili yapılmış araştırmaları, makaleleri, bunun etkilerini hepsini atmıştı bize. Bu sayede Almancamız gelişti biraz. <laughs> İrem Hoca'nın da benim de Almancamız çok gelişti, okuyor okuyor yani. Atmıştı ama biz yine de bireysel olarak da bunu gözlemlemek istedik ve gerçekten sonuçlarını gördük. Yani bu çok acayipti. Çünkü ben mesela, beni tanıyanlarınız, öğrencilerim, arkadaşlarım biliyorlar. Ben aşırı kuşkucuyumdur. Yani mutlaka böyle kafama yatmayan bir şey varsa onu bütün ayrıntılarıyla parçalar ve çözümlemeye çalışırım. Ve burada da bunu yaptım tabii. Bütün ayrıntılarıyla parçaladık ve hani kocaman bir dağınıklığın içerisinde neyse ki elimizin altında bir kimyagerimiz vardı. Onunla birlikte bunu çözümledik ve bunu neden daha önce kimse düşünmemiş ki dediğimiz bir noktaya geldik. Böyle şeyler oluyor yani. Ben akademinin açılışında da mesela işte ya baktığım zaman şeydi mesela işte ya kimse projeksiyonla eğitim vermiyor. Niye yani? Hani niye kimse sıraları kullanmıyor? Herkes mutfak masasında eğitim veriyor falan. Hani bunu niye kimse daha önce düşünmemiş demiştim ve ondan sonra biz gerçekten 4 katlı bir binada sınıfları olan, projeksiyonları olan, tahtaları olan, akıllı tahtaları olan sınıflar yaptık ilk açtığımız okulumuzda. Ve dolayısıyla diğer açılan okullarda da bu süreç devam etti ve bizden sonra acayip bir farkındalık oluştu aslında ve bizden sonra açılan akademilerin hepsi bunu bir gelenek gibi sürdürdüler. Kitaplar yazdık bu alanla ilgili akademinin ilk açılışında. Bunların hepsi çok etkili şeylerdi ve gerçekten kalıcı makyaj gibi, güzellik uzmanlığı gibi, Protez tırnak gibi alanlarda sektöre çok fazla katkı sağladığımızı biliyorum ve bu açıdan mutluyum ama şimdi bu bayilik için, bu uygulama için, bu distribütörlük için benim açımdan birazcık daha kontrollü bir süreç olarak gelişmesini istiyoruz. Çünkü neden? Çünkü biz yıllardır kalıcı makyaj eğitimleri, güzellik uzmanlığı eğitimleri, protez tırnak eğitimleri ve diğer bir sürü eğitimler verdik ve veriyoruz da hala akademilerimizde bu eğitimler devam ediyor. Ama sonrasında şöyle bir kaos ortaya çıktı ve bence bu çok öngörülebilir bir şeydi. Bu benim tahmin ettiğim ve beklediğim bir şeydi. Çok kontrolsüz bir büyüme süreci başladı. Biz akademiyi açtık, öğrenciler aldık. Bizden çok kısa bir süre eğitim olan öğrenciler kendilerini çok yetkili hissedip kendileri de gidip akademi açtılar. Onların öğrencileri de akademi açtılar, onların öğrencileri de akademi açtılar ve böyle sınırsız bir akademi döngüsü gelişti. Oysa ki mesela biz ilk akademiyi açtığımızda biliyorsunuz annem Sevda Demirkol'un öncülüğünde açılmıştı bu akademiler. Biz ilk akademiyi açtığımızda ilk iki yılı bilenler bilir, ben eğitimlere hiç girmedim. Tamamen idari müdür olarak çalıştım ve sadece evrak işleriyle ilgileniyordum kurumun. Çünkü kendimi yeterli olgunlukta hissetmiyordum. Yani altyapısında işte sanat eğitimleri olmasına rağmen, işte güzel sanatlar olmasına rağmen falan ben bile annem bu işi yapıyor olmasına rağmen işte yurt dışındaki çeşitli hocalardan farklı metodlar öğrenene kadar işte kendi annemin başının etini yiye yiye böyle bu nasıl yapılabilir, bu nasıl yapılabilir, bu nasıl olur falan diye diye 2 yıl boyunca kendimi geliştirdim ve ondan sonra kendime eğitim vermeye hazır hissettim. Ama bizden eğitim alan öğrenciler çok cesurca bir cahil cesaretiyle öğrenci yetiştirebilecekleri kanaatine vardılar. Ve sonrasında sınırsız bir akademi döngüsü, sınırsız bir akademiye bağlı bir güzellik uzmanlığı ve güzellik salonu döngüsü başladı ve çok kalabalıklaştı artık ve sektör patlamak üzere. Artık bu gerçeği herkes birbirine söylemeli. Sektör patlıyor. Ben sektördeki gerçekten başarılı olan bir sürü insan benim abilerim, ablalarım, kendi yaşıtlarım, hepsiyle sürekli dirsek temasındayız ve hepimiz aynı fikirdeyiz. Evet, sektör artık şişti ve patlıyor. Dolayısıyla bu sektörün içerisinde gerçekten vizyonu olan, gerçekten kendini geliştirmek isteyen insanlar hayatta kalacaklar ve diğerleri ne yazık ki elenecek arkadaşlar. Biz bunu eğitim verirken de söylüyoruz. Yani bizim alanımız, bizim sektörümüz sürekli kendinizi geliştirmeniz üzerine kurulu. Basic seviye aldın, master al, master aldın, grandmaster olmaya çalış. Kendi şehrindeki en iyisi olmaya çalış. Sonra kendi ülkendeki en iyisi olmaya çalış. Sonra dünyada iyilerin arasına gir. Yani bu biraz böyle basamak basamak, step step ilerleyecek bir şeyken yani herkes işte bir şekilde kendi borusunu öttürüyor mu diyeyim, argosu biraz bu oluyor. Öyle bir süreç gelişti. O yüzden şu anda bu yeni distribütörlüğünü aldığımız firma ile ilgili böyle bir kontrolsüz süreç gelişmesini hiç istemiyoruz.
Dolayısıyla bayilerimiz kendi tanıdığımız, kendi bildiğimiz insanlardan oluşsun istiyoruz. En azından ilk ay, ilk 50 bayi için bunu öngörüyoruz, bunu planlıyoruz. Çok tanımadığımız insanlarla açıkçası bu süreçte temas etmek istemiyoruz. Bu arada ilk 25 bayimiz oldu bile. <laughs> Hepsi bizim eski mezunlarımız, öğrencilerimiz, tanıdığımız, bildiğimiz insanlar. İlk 25 bayi bu şekilde gelişti. Sırada bir 20 bayi daha var. Çok kısa sürede hani 55-60 kişiyi rahatlıkla bulacağını düşünüyorum. Burada bu kontrolü şu şekilde sağlıyoruz bu arada. Büyük illerde, ilçelerde üçer kişi, küçük illerde ikişer kişi olmak üzere daha fazla kimseye verilemeyecek şekilde bayilik sözleşmeleri imzalıyoruz. Mesela bu bağlamda Etimesgut, Ankara Etimesgut bitti. Aldılar yani öğrencilerimiz. Ankara'da Çankaya bitti. Ankara'da tabii diğer ilçelerden de alanlar var ama bunlar hani tamamen bitenleri söylüyorum. Mesela Sivas il olarak bitti, Erzurum il olarak bitti, Nevşehir il olarak bitti, Konya bitmek üzere gibi gibi, yani böyle il il ya da ilçe ilçe. İzmir Bornova tamamen bitti mesela, orada 3 bayimiz var. İzmir Konak'ta 3 bayimiz var, tamamen bitti. Uşak bitti. Antalya Kepez gitti bu arada bunlar olurken. Denizli bitmek üzere. Bu şekilde hani kapata kapata ilerliyoruz ve bu süreçte ilk 25 bayi için söylüyorum. İlk 25 bayide benim ulaşmak isteyip böyle ya keşke şu kişi de olsaydı, o ne kadar güzel yapardı bu işi dediğim ama bir şekilde ulaşamadığım, işte numarasını değiştirmiş, işte iletişim kanalları bizden gitmiş falan. Böyle öğrenciler kendileri bize ulaştılar ve artık bu tesadüf değil yani, bu gerçekten biraz benim için, ben böyle biraz mistik şeylere de inanan bir insan olduğum için biraz fantastik bir şey oldu. Ulaşmak istediğim kişiler bana ulaştı yani. Artık tabii satış kanalımız oluştu, bölge bayiliklerimiz, bölge temsilcilerimiz, mesela Antalya bölge temsilcimiz oluştu, Karadeniz bölge temsilcimiz oluştu, Ege oluştu, Marmara için şimdi görüşmeler devam ediyor, İç Anadolu için görüşmeler devam ediyor. Çok sevdiğim bir abim var, inşallah o bölge sorumlusu olur diye ona bir teklif yaptık, ondan haber bekliyoruz. Bölge temsilcilikleri de tamamen oluştuktan sonra zaten artık hani çok hızlı bir şekilde şehir şehir bitmeye başlayacak. Dolayısıyla bu süreçte hocam ben de bunu yapmak istiyorum, ben de sizinle birlikte bu takıma katılmak istiyorum ve büyümek istiyorum diyen bütün öğrencilerimi bu işin içerisinde bekliyorum. Lütfen kendi içimizde bu çatı altında büyüyelim. Bu çatı altında gelişelim. Bu çatıdan geçenler bizim nasıl çalıştığımızı, nasıl kurallarımız olduğunu, bizlerin çalışma ahlakını, bunları gören insanlar bizimle irtibat kurarlarsa daha çok hoşuma gidecek ve daha çok içime sinecek bu işi yapıyor olmak benim. Çünkü bir noktadan sonra eski öğrencilerimizle zaten meslektaş oluyoruz. Meslektaş olmak bir yana aynı takımın içerisinde olmak muhteşem bir enerji açığa çıkarıyor. Dolayısıyla hepinizden belki benim ulaşamadığım öğrencilerimden birisi şu anda bu videoyla bana ulaşır. İnşallah da ulaşır. Bu alanda gerçekten çok güzel şeyler yapacağız. Artık saç ekimiydi, saç simülasyondu, işte kullanılan topiklerdi falan. Onların devri artık kapanıyor. Ve bu devirde biliyorsunuz artık yani bir şeyleri ilk fark eden ve ilk yapanlar gerçekten fark yaratıyorlar. Bu aileye siz de hala katılabilirsiniz. Bu takıma siz de hala katılabilirsiniz. İnşallah bu video olmuştur artık. Çünkü bu kaçıncı denemem artık bilmiyorum. Akşam oldu <laughs> yani. Umarım her şeyi eksiksiz bir şekilde anlatabilmişimdir ve umarım size geçmiştir hissettiğim şey. Bu arada serumları ben de kullanmaya başladım. Saçlarımı kestirdim. Saçlarım şu anda burada. Serumları kullanmaya başladım. Şöyle size de göstereyim. Hatta yağını da kullanmaya başladım. Az sonra da yağını sürüp biraz bekletip ondan sonra işte saçlarımı yıkadıktan sonra şurada... Ay, influencerlar nasıl yapıyordu? Şöyle falan yapıyorlar. <laughs> Yağını kullanıp sonra saçlarımı yıkadıktan sonra serumu uygulayıp devam edeceğim. Çünkü saç çıkarma etkisini çok iyi bir şekilde gördük ama saç uzatma etkisini de çok merak ediyorum. Gelişmeleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Herkese çok selamlar ve sevgiler. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.